Türkiye'de belki ender olaylardan bir tanesine bugün yine şahitlik yapıyoruz. Bugün bir transferi ve yeni bir görevlendirme değil, bir vedalaşma için sizlerin huzurundayız. Tüm Atiker Konyaspor camiasının ve futbol dünyasının sizler aracılığıyla huzurundayız. Son gelişinde yaklaşık 3 yıl, daha önce de bir yıl olmak üzere toplam 4 yıl Sayın Aykut Kocaman hocamızla Konya'mızda bir beraberliğimiz oldu. Çok güzel günlerimiz geçti ve kendisini geçen Ziraat Türkiye Kupası finalinden sonra kendisiyle görüştükten sonra böyle bir vedalaşma artık günü geldi. Tüm Konyalı hemşerilerim adına bugün de sizlerin huzurunda vedalaşacağız. Kendisine bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı Konya'mıza, Konya'nın tanıtımında, Konyaspor'umuzun sportif başarısında ve kurumsallaşmasında hasreten teşekkür ediyorum. En kalbi duygularla ve bundan sonra yeni görevinde başarılar diliyorum. Mutluluklar diliyorum. Sağlıklı bir ömür diliyorum.
Genel olarak biz bir şeyleri çok istediğimizde onun için pek çok şeyi o an ağlamak için, elde etmek için veririz, çok iyi oluruz. Ama ayrılık zamanı geldiğinde ayrılıklar pek o şekilde olmuyor maalesef. Belki geleneklerimiz böyle değildi ama son zamanlardaki genel tavırlarımız açıkçası hele futbol dünyasının gibi biraz daha vahşi bir dünyada maalesef böyle oldu. Ancak bugün burada bunun tam tersi bir tablo var. O nedenle öncelikli olarak Konyaspor Kulübü ve Konya halkına, Konyaspor Kulübü'ne ve şahsımda Sayın Başkan'a böyle bir ortamı yarattıkları için öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Ülkenin genel anlamda da zaten zor günler geçirirken bu tip güzel insanları bir arada tutacak, bir araya getirecek güzel davranış şekillerine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatın içindeki şeyler bunlar. Ayrılıklar, birleşmeler ne kadar güzelse zaman zaman ayrılıklar da o kadar en azından değerli ve anlamlı hale getirilmeli. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Hocam manidar belki ama gel ne olursan yine gel.
Teşekkürler Aykut Kocaman. Aykut, Aykut, Aykut Kocaman. Kocaman, kocaman, Aykut Kocaman. Aykut, Aykut, Aykut Kocaman. Kocaman, kocaman, Aykut Kocaman. Aykut, Aykut Kocaman. Kocaman, kocaman, Aykut Kocaman.